Çanakkale ruhu kuru bir toprak savunması asla değildir. Burayı iyi anlamak lazım. Çanakkale ruhu bir varoluş savaşıdır. Kendi anlayışımızla, geleneğimizle, kültürümüzle, kendi inancımızla var olabilme savaşıdır. Çocuklarımızın ay yıldızlı bayrak altında Allahu Ekber, Allahu Ekber, ezanı Muhammedi dinleyerek büyüyebilmesi, bu vatanı ve bu değerlerimizi onlara emanet edebilme savaşıdır. Birileri buna burun kıvırabilir. Batıdan ahlak ve medeniyet ithal ederek bize ait olanları reddedebilir. Bizi yalnız da huzur evlerine hapsetmek isteyebilir. Ancak biz bunu kabul etmedik, biz bunu kabul etmiyoruz. Bugüne kadar kabul etmedik. Cenab-ı Allah şahit olsun ki bundan sonra da edemeyiz. Biz Recep Tayyip Erdoğan'ın on dokuz yıldır ne yapmak istediğini biliyoruz. Batılı olmakla Batı kadar gelişmiş olmak arasındaki farkı çok iyi anlıyoruz. üç bin rakımlı Belbuka Karakolu'nda evlatlarımızla birlikte iftar sofrasında oturduğumuzda birileri dudak bükmüştü. O Belbuka son teknolojilerin kullanıldığı bir tesistir, karargahtır. Terörle mücadelede Türkiye'nin ortaya koyduğu yeni ve büyük gücün ürettiği altyapının neticelerinden biridir. Ancak biz bu gelişmeleri kaydederken kendimizi, özümüzü, değerlerimizi kaybetmedik. Tıpkı Ege Denizi'nde boğulmak üzere olan çocuklara elimizi uzattığımız gibi. Kişi başı üç bin dört yüz dolar gelir seviyesinden bugün on bin dolarlık bir ülke olduk. Gözümüzü de yirmi beş bin dolarlara diktik. Ama bunun için binlerce yıldır akrabalık bağlarıyla, inanç bağlarıyla, tarih ve medeniyet bağlarıyla bağlı olduğumuz insanlara tam da yüz altı yıl önce bugün Çanakkale'de birlikte olduğumuz, birlikte savaştığımız Halep doğumlu, Şam doğumlu insanlara kapımızı kapayıp zenginleştik diye, zenginleşiyoruz, biraz gelişiyoruz diye insanlığımızı unutup onları ölüme terk etmedik.